Arkadaşlar hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere mercimek çorbası tarifi vereceğim. Bir kere de benim tarifimle denemenizi tavsiye ederim. Instagram'dan sürekli takip edenler bilir. Çok fazlasıyla hikayelerde paylaşıyorum. Çok da güzel oluyor ve pratik. Sadece bütün malzemeleri içerisine katıp 10 dakika kaynatıp çorbanız hazır oluyor. Hemen malzemelerimi çiğden hepsini tenceremin içerisine alıyorum. Bir adet ufaklarından havuç, bir adet orta boy patates, bir su bardağı kırmızı mercimeği yıkadım. Birkaç suyla süzdürdüm. Bir adet orta boydan biraz daha büyük kuru soğan. Salçayı her zaman ilave etmiyorum ama bu sefer bir tatlı kaşığı kadar salça ilave edeceğim. Arzu etmezseniz katmayabilirsiniz. Bir diş büyüklerinden sarımsak, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şimdi üzerine kaynar su ilave edeceğim. Böyle kaynattım suyu 1 litre. Kaynar su ilave ederseniz şu çorbanız daha çabuk kaynayacağı için daha hızlı olacaktır. 1 litre ilave etmiştim. Şöyle bir yarım daha ilave edeyim. 1,5 litreden biraz daha fazla su ilave ettim. İçerisinde patates ve havuç olduğu için daha koyulaşmasına sebep oluyor arkadaşlar mercimeğin. Ondan dolayı suyunu biraz daha arttırıyorum ama bakacağım kıvamına. Gerekirse kenarda kaynar suyum olacak. Gene ilave ederim. Tamamdır. Ben biraz daha ilave edip bunu 2 litrelik suya çekiyorum. Çünkü 2 litre tam gelecek gibi geldi bana. Sizler de bakarsınız, kıvamına göre ilave edebilirsiniz. Et suyunuz varsa et suyu da katabilirsiniz. Hemen şöyle kapağını kapatıp ocağın altını yakıyorum. Kaynayana kadar yüksek ayarda tutuyorum. Eğer düdüklü kullanamıyorsanız aynı işlemi tencerede de yapabilirsiniz. Tüm malzemeleri katıp kaynatıp bir 20-25 dakika kadar, yani mercimekler ve patatesler pişene kadar, fark eden bir şey yok. Düdüklü biraz daha zamanı hızlandırıyor sadece. Kaynamaya başladı. Altını kısıyorum. 10 dakika süre tutuyorum. 10 dakika piştikten sonra kapağını açacağım. Havası çıktı artık. Kıvamı gayet iyi arkadaşlar. Şimdi mikserden çekince kıvamı tam yerinde olacak. Hepsi de gayet güzel pişmiş. Miksere yanlış uç takmışım arkadaşlar. Sanki kek çırpacağım. Hemen blender ucunu taktım. Şimdi iyice ezilene kadar blenderdan geçiriyorum.
Tamamdır. Gayet güzel ezildi. Kıvamı da gayet iyi arkadaşlar. Sizler de kıvamına bakarsınız. Eğer koyu gelirse biraz daha su ilavesi yapabilirsiniz. Kaynar su. Burada hemen üzerine bir tereyağı, pul biber, karabiber ve toz biber yakacağım. Bir yemek kaşığı tereyağı. Şöyle tereyağını birazcık eriteyim. Tereyağı iyice eridikten sonra bir tatlı kaşığı nane, yarım tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı pul biber ve tatlı kaşığın ucuyla da karabiber ilave ediyorum. Şöyle hafif bir karıştırayım. Tamamdır. Diyorum. Şu anda kucağımda Ela olduğu için arkadaşlar çok fazlasıyla karıştıramadım. Şöyle dökeceğim. Evin içi bildiğiniz buram buram böyle tereyağı, nane kokusu sardı. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu çorbayı muhakkak denemelisiniz. Hemen bir servis tabağına alıp videomu burada bitiriyorum. Yanına da böyle limonla çok güzel oluyor. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzel sonuçlar alırsınız. Videolarımın altındaki malzeme listesine göz atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup arkadaşlarınızla paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ufacık da olsa yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.